Buna Süper Kupa maçı da dahil olmak üzere. Dolayısıyla bu iki maç bu seneki Trabzonspor'u test edecek maçlardı bence. Yani hem Kopenhag deplasmanı hem Antalya deplasmanı. İki maçın çok benzer tarafları var. Kötü ilk yarılar iki maçta da. Sonra o ilk yarıların sonlarından itibaren ya da ikinci yarı Kopenhag maçında ikinci yarıdan itibaren yapılan değişikliklerle bambaşka oyun. Tabii orada şunu o gün hoca çok güzel söyledi. Acaba orada rakipler mi geri çekildi yoksa Trabzonspor mu rakibi öne itti? Bunu test edeceğimiz maçlarda önümüzdeki hafta olacak.
Sence?
Bilmiyorum. Emin değilim. Ya o kadar geri çekilmek de doğru değildir. Hani onu bilmiyorum. Ama daha kolay çıktı Trabzonspor çok net bir şekilde.
Sen asimile olmaya başladın ha İstanbul'da. Oğlum sen Trabzonlusun bilmiyorum diye bir kelime.
Ha, <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Ya bunun adına hüküm vermek kolay değil.
Evet.
Yani onu merak ediyoruz. Eğer öyleyse, yani Trabzonspor bunu yaptıysa o zaman o ikinci yarıların sayısını, süresini ve etkinliğini artacak.
Evet. Doğru.
Bu kadar basit Trabzonspor'un yapacağı. Yani onun dışında hani temel bir tartışma konusu var. Orta sahaya adam alınmalı mı, alınmamalı mı? Ben de bir 6 numarayla oynamayı isterim ama gördüğüm kadarıyla hoca bunu birinci öncelik olarak düşünmüyor. Ne düşünüyor? Daha çok savunma oyuncularıyla oyunu kuracak ve orta sahada çok oyalanmayacak. Bu bir tercih. Hoca tercihi. Hani onu niye tercih etmiyorsun, bunu niye tercih ediyorsun diyemem bir teknik direktör ama eleştirir miyim? Eleştiririm. Ama sonuçta bugüne kadar yaptıklarıyla Abdullah Hoca kendi tercihlerini belirleme kredisi var. Buna da devam ediyor. Hala devam ediyor. Dünkü maçla ilgili 5 gol yediğiniz bir maçta hoca da eleştirilir, takım da eleştirilir.
Tabii.
Bu çok normaldir. Ha ben nereden eleştiririm? Ben tabii çok başka yerden. Geçen sene Kayserispor maçında eleştirdiğim yerden eleştiririm mesela. Geçen sene Kayserispor maçında da 2-0 geride girmişti Trabzonspor devreye. Sonra 2-2 yaptı. Sonra 3-2 yaptı, kazandı maçı. Ama tersi de olabilirdi.
Trabzon maçı.
O gün Kayserispor 3-2 yenebilirdi, hatta 4-2 yenebilirdi. Yani sen atamadın, o geldi atamadı, sen attın orada.
Giresun maçı da öyleydi.
Aynen. Şimdi benim kafamdaki Abdullah Avcı 2-0'dan 2-2 yaptığı maçı 2-2'de bitse sorun değil der. Benim kafamdaki Abdullah.
Hı hı.
Ama Abdullah Hoca Trabzon'a geldikten sonra çok fazla Trabzonlulaştı bence. O tam tersi risk alıyor. Dünkü maç aldı riski. Trabzonspor kazanacaktı normalde. Sen atamadın, onlar geldi attı. Sen atamadın, onlar geldi attı. Bu kadar basit yani. Sadece burada asıl merak ettiğimiz şu. Hem Kopenhag maçı hem Antalyaspor maçı. Maçın o ikinci bölümü, yani Antalyaspor maçında o 42 mi? 42'den 80 küsüre kadar olan bölümdeki oyun ne kadar Trabzonspor'un yaptığı, ne kadar Antalyaspor'un bir yapalım yapsınlar bakalım görelim dediği. Keza Kopenhag'ın o 47'den sonra, yani ikinci yarıdan sonra aslında o gol şey bir gol oldu yani. Oyun başladı, ikinci yarıki gol geldi. Onun ne kadarı Trabzonspor'un yaptığı, ne kadarı rakibin müsaade ettiği, bunu anlayacağız. Onun dışında Şöyle bir yanılgı var. Yani sanki geçen seneki kadro devam ediyormuş gibi. Etmiyor. Yani önce onun bir adını koyalım yani. Geçen seneki kadrodan Hamşik yok sahada şu anda. Visca yok. Bugün itibariyle Bakasetas da yok. Hatta maçta da sakat oynamış yani. Orada problem olmuş. Bakasetas da yok. Nwakaeme yok. Yani 4 ya da 5 oyuncunun, Perez yok pardon, sağ bek.
Hı hı.
5 oyuncunun değiştiği bir Trabzonspor'dan bahsediyoruz. Ve geçen sene oyunu olmayan aslında. Yani ikinci yarı itibariyle oyunu olmayan bir Trabzonspor'dan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu tip iniş çıkışlar son derece normal. Bu böyle bir şey, hocaya destek falan şeyler okuyorum Twitter'da.
Evet, aslında onu soracaktım Erdal abi. Çünkü çok fazla bugün böyle tweetler okuduk, gördük.
Ya hocaya destek cümlesi kuracaksak hocayla ilgili şüphe vardır o zaman yani. Ne desteği yani? Tabii Abdullah Hoca'nın desteğe ihtiyacı olur yani şu anda. İleride olur belki. Çok çok sonralar 6-7 ay sonra falan bunu konuşuruz belki. Seneye bu zamanlar belki konuşuruz da bugün itibariyle Abdullah Hoca'ya niye desteği yani? Ne münasebet? Neyin desteği yani?
Abdullah Hoca'nın kredisi olmayacaktı. Hangi hocanın kredisi olacak acaba Trabzonspor'da?
Yani geçen sene yani 38 yıl şampiyonluk kutlamamış adamlara geçen sene Şubat ayında şeyi kapattırdı ya, bahisi kapattırdı adam yani. Neyin desteği? Ha futbolda dünün var mı? Yok. Futbolda dün yok. Dünün yaptıkları bugüne. Ama anlaşılır şey. Trabzonsporlular şuna karar verecek şimdi. Her sene şampiyon olabilir mi Trabzonspor? Olamaz ya. Yani Galatasaray olamıyor yani. Fenerbahçe olamıyor. Trabzonspor her sene şampiyon olamaz. Ama Trabzonspor her sene üretir. Üretiyor mu? Bence üretiyor, hala da üretiyor yani. Ben sol bekten de çok memnunum. Çok eleştiri aldı. Ben Doğucan'dan da ümitliyim. Sol bekten de ümitliyim. Trabzonspor geçen hafta 9,5 milyon euroya oyuncu sattı.
Çok önemli.
Çok kötü bir şey oldu diyelim. Elendi şeye, Danimarka'ya. Yine 10 milyon euro alacak. Bunları sürdürebiliyorsa hiç mesele yok Trabzonspor'da. Bunu Abdullah Avcı'dan daha iyi yapacak biri olursa hiç düşünmeyin. Bulun getirin varsa öyle biri. Bu kadar üstelik ucuz fiyata varsa öyle biri.
Var mı?
Yani varsa getirin yani.
Liverpool 2 hafta berabere kaldı. City bugün 3-1'den geri döndü.
Ya yani hani bunları konuşmaya lüzum yok. Ha o eleştirilir mi? Tabii ki eleştirilir yani. Öncelik şu mu olsaydı, Bartra mı olsaydı, orta saha mı olsaydı? Hocaya göre Bartra olmalıydı. Yani onun kararını o verecek. Oyun görüşleri şey yazmışlar şimdi, orta saha maçı alır. Yok, orta saha oyunu belirler. Yani dünkü maçı Trabzonspor aldı aslında. Şey de çok önemli bence mesela. Buradaki değil, yani Antalya maçı için aynı şeyi söylemeyebilirim ama oradaki maç çok kötü bir ilk yarı oynadınız. Yani en iyi bulduğu şey ne diye sorarsanız bana bu iki maçta ama en çok oradaki maçta. Çok kötü bir ilk yarı oynadınız. Çok kötü. Üretemediniz.
Özgüvensizlik o kadar belli. Oyunculardaki panik o kadar belli. Saha içinde lider yok. Hamşik yapıyordu o işi. Hatta zaman zaman nwakaeme yapıyordu. Yani ben buradayım diyordu. Onu diyen adam yok saha içinde. Çıktınız ikinci yarı. Oyuncu değişikliği yaptınız. İlk korner dakika 46, ikinci golü yediniz. Normal şartlarda kırılgan bir takım orada dağılır. Trabzonspor orada dağılmadı. Tam tersi oyunu rakip alana yıktı. Gol buldu, ikinciyi bulabilirdi. Bunların hepsi ümit verici şeyler. Ama ikili elemeler olmaz, bir şey olur, top girmez. Bunların hepsi başka. Şey sizin elinizde, Trabzonsporluların elinde. Bunun nereye evrileceği sizin elinizde. Bu takım bu sene şampiyon olmaz, üçüncü olur. Önemli olan Avrupa'da hangi ligde olursa, seneye gerçi orada iyice daraldı o lig adına çok ciddi bir problem. Hangi ligde olursa Avrupa'da olmaya devam edecek. Trabzonspor yeniden üretmeye devam edecek. Bu sadece Ahmet Can'la sınırlı değil. Aldığı oyunculardan da satabilecek. Bunların içinde yabancılar da olması lazım. Bunu arayacağız. Böyle bir düzen kurulma noktasında çok mesafe aldı mı Trabzonspor? Hayır.
Erman Toroğlu'dan flash sözler. Bu maçları telafisi var ama. Spor Toto Süper Lig'in 3. haftasında Antalyaspor'a konuk olan Trabzonspor, rakibine 5-2 mağlup oldu. Erman Toroğlu da karşılaşmayı değerlendirirken Bordo Mavililerin Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı Kopenhag maçına dikkat çekti. İşte o yazı. Erman Toroğlu bu maçı unut, Devler Ligi'ne bak. Maç başlıyor, ilk 45 dakika Trabzonspor'un orta sahası yok. Antalyaspor sazı eline alıyor, istediği gibi oynuyor. 2 de gol buluyor. İkinci golden sonra Abdullah Avcı, bu böyle gitmez, deyip iki değişiklik yapıyor. Değişiklikler semeresini veriyor, devre biterken golü de buluyor. Haliyle bu Antalyaspor'u geriyor. Bu sefer ikinci yarı orta sahaya da hakim, maça da hakim. Beraberlik golünü de buluyorlar. Ama orta alanda yaptıkları bir hata, rakibe verilen bir topla golü yiyorlar. Nwakaeme durarak oynuyordu, defansa yardım etmiyordu tamam. Trezeguet'in bazı özellikleri vardı, açık alanda top kullanıyordu, çalımla rakipleri geçiyordu ama Trezeguet, Trabzon'a geldiğinden beri yok. Durarak oynayan Nwakaeme'yi aratır hale geldi. Futbol hatalar oyunu tamam da orta sahada göstere göstere rakibine top atarsan ve bu gollük bir topsa rakip bunu affetmez, nitekim öyle oldu. Bu yazıyı yazdığımda dakika 85, hakemin maça çok fazla bir etkisi olmadı. Şu bir gerçek, Antalya turist şehri, bir de sebze meyve şehri. Çok mühim tarlaları var, herhalde onlar da dediler ki, biz bu sahada hem futbol oynayalım hem de kavun karpuz yetiştirelim. Böyle iyi oynayan bir takımın var ama böyle bir zemin size hiç yakışmıyor. Lig uzun bir maraton. Bu maçların telafisi var ama biz ülke olarak Şampiyonlar Ligi'ne hasretiz. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden takımlarımız ligde maçlarını kaybetsinler ama orada kazansınlar. Oradan gelecek her şeye maddi manevi ihtiyacımız var, umarım Trabzonspor bunu çarşamba günü gerçekleştirir. Antalya ile oynadı, sırada Galatasaray var, hepsi hikaye. Antalya ile hangi takım oynayacaksa bu maç çok iyi olur. Antalyaspor takımı Türkiye Ligi'nin deve dişi takımlarından biri oldu. Yani oynayacağı maçlar insanı heyecanlandırıyor. Onları da tebrik etmek lazım. İnşallah devam ederler.
Antalyaspor maçı sonrası Abdullah Avcı ve Trabzonspor'a olay sözler. Kocaman 1-0. Spor Toto Süper Lig'in 3. haftasında Trabzonspor, Antalyaspor deplasmanında 5-2 mağlup ayrıldı. Bordo Mavililerde farklı mağlubiyetin ardından oyuncuların performansları eleştiri topladı. Spor yazarları, Antalyaspor-Trabzonspor müsabakasını değerlendirdi. Hatalar zinciri Aksal Yavuz. Kolay değil, o sıcakta 90 dakika oynamak. Bir devrede bir değil, iki defa su molası verilse yeridir. Yeşil çimlerin bile keyfi kaçmış, rengi solmuş, sararmış, ceza sahaları öbek öbek. Bordo Mavililer için çarşamba ve pazar geceleri daha da sıcak geçecek. Zira önce Kopenhag, sonra Galatasaray ile oynayacaklar. Antalyaspor taş gibi takım, atletik oyunculara sahipler. Geniş alan bırakırsanız duman, kanatların çalışmasına müsaade eder, orta sahayı kaptırırsanız buhar olursunuz. Bunlar yetmezmiş gibi topla çıkarken hata yaparsanız, kumdan kale gibi yıkılırsınız. Avcı, çarşamba gününü düşünerek mini bir rotasyon yaptı ama Doğucan ile başlamak büyük riskti. Golü de çıkarken kaptırdıkları toptan zincirleme hatayla yediler ki, güler misiniz, ağlar mısınız? Fernando, topun önüne o şekil düşeceğini, o mesafeden öyle bir gol atacağını rüyasında görse inanmazdı. Hakkını teslim edelim, iyi de vurdu. Ev sahibi, lideri olmayan, top yapamayan Trabzonspor'un orta sahasına izciler gibi kamp kurdu, al gülüm ver gülüm. Trabzonsporlu oyuncular izlemekle yetindiler o dakikaları, hata üstüne hata yaptılar, defanstan forvete varıncaya dek. Nihayet Avcı, ilk yarı bitmeden, daha doğrusu 2-0'dan sonra müdahale edip Ömür ve Bardhi'yi oyuna aldı, karşılığını da aldı, çiçeği burnunda Bardhi ile farkı 1'e indirip oyuna ortak oldular. İkinci yarı Bordo Mavililer ilk yarıya oranla daha etkili oynayıp, Bardhi ile beraberliği yakaladılar ancak çıkarken top kaptırma hastalığı pahalıya patladı Trabzonspor'a. Netice itibariyle, iki topu direkte patlayan Trabzonspor, çıkarken kaptırdığı iki top sayesinde, zincirleme hatalar sonrası mağlup oldu. Oyuncuların bu maçı unutup Kopenhag maçına odaklanmaları gerekir. Ayrıca Antalyasporlu oyuncuları ve Nuri Hoca'yı da kutlamadan bitirmeyelim. Avcı tehlikenin farkında mı, Cemal Ersen? İyi takım olmak, büyük takım olmak, hazır takım olmak, mücadele ettiğin her kulvarda ciddi sorumluluk yükler. Trabzonspor da bu örneklerden biri. Maalesef sezonun şampiyonu olmak, büyük bir maddi gelir elde etmek anlamına gelen UEFA Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gitmesine yetmedi. Dün geceki futbola bakınca endişe etmemek mümkün değil. Dolayısıyla iyi başladığı Türkiye Süper Ligi'ndeki başarısını sürdürmesi, çarşamba günü Kopenhag ile oynayacağı rövanş maçı öncesi moral anlamında önemliydi. Antalyaspor sıradan bir rakip değildi. Ciddi bir tokat yedi Avrupa sınavı öncesi. Hem de ders niteliğinde oldu. Aradaki fark şunu gösterdi, teknik direktör düzeyinde boynuz kulağı geçiyormuş dedirtti bize.
Değil mi Abdullah Hocam? Öncelikle şunun altını çizeyim, Antalyaspor sistem takımı. Haddini de biliyor, yapabileceklerini de. Aldığı galibiyeti kimse küçümseyemez. Her anlamda üstün ve akılcı bir futbol sergiledi. Hep kazanma isteği vardı. Evet, futbolda rakibi tahlil etmek önemli. Bunu kimin daha iyi yaptığını gördük. Nuri Şahin futbolu iyi okuyan, rakibi doğru tahlil eden ve kozlarını zamanında kullanan bir çalıştırıcı. Bana kimse, yorgunluk masalı anlatmasın. Bir teknik adam yediği ikinci golden sonra devre bitmeden iki oyuncu değişikliği yapıyorsa, ya yanlış tercihlerini fark etmiş, ya da verdiği kararlardan pişman olmuştur. Doğruyu bulmak için niçin bu riski göze aldı Abdullah Hoca? Peki kenara aldığı o oyuncular bundan sonra hangi psikolojiyi yaşayacak? İlk yarı özelinde söylüyorum, Trabzonspor oyuncu değişikliklerine kadar hücum anlamında kocaman bir sıfır aldı. Kanatlarda Larsen ve Eren'in oyuna katkısından söz etmiyorum bile, hiç çıkamadılar. Trezeguet hala hangi takımda oynadığının farkında mı acaba? Djaniny şaşkın. Nerede ve nasıl oynayacağını çözebilmiş değil. İlk gole katkısına gelince, Abdülkadir Ömür ve son vuruşu yapan Bardhi'nin 42. dakikada oyuna alınmasını alkışlayalım mı, eleştireyim mi bilemedim. Abdullah Hoca ikinci yarı başlarken bir dokunuş daha yaptı. Hugo'yu çıkardı, Bartra'yı aldı. Onun kaleyi bulan ilk şutunun direkten dönmesi, Avcı'nın tercihlerini sorgulamamızı engellemez elbette. Trabzonspor 3 kulvarda mücadele edecek. Kafası en net olması gereken isim, en sağlıklı düşünmesi gereken Avcı olmalı. O sıradan biri değil, son şampiyonun teknik direktörü. Hücumu da, savunmayı da birlikte kurgulamak zorunda. Dün gece Avcı'nın karnesinde, hal ve gidişe, iyi not vermek mümkün değil. Bardhi'nin beraberlik sayısından sonra, şapkadan tavşan çıkmasını beklemek fanteziydi. Rakibin gücünü tartamamak ise büyük hata. Antalyaspor yabana atılacak bir takım değildi. Basın toplantısına çıkıp konuşamasa da, Nuri Şahin gibi bir çalıştırıcısı var, futbol bilgisini tartışmam, keza, ağabeyleri ile mücadele edecek futbol zekası var, bu oyun anlayışında galibiyete ulaşmasına şaşırdık mı? Farklı galibiyette Avcı'nın hataları, öğrencisi Nuri Şahin'in müthiş akıl oyunları vardı. Satranç oynadılar, Şahin, şah dedi, Avcı, mat oldu. Bakın, gerçekler ile yüzleşmenin vakti geldi. Trabzonspor iyi oynamıyor, kadro derinliğine karşın yanlış oyuncu tercihlerinin bedelini ödüyor. Tehlike geliyorum derken önlem gecikiyor. Geçen sezonun son 6 haftasına bakın. Şampiyonluk iyi güzel de, gelinen noktada kim mutlu ve umutlu? Akıllar Devler Ligi'nde Erkan Ayraç. Son şampiyon Trabzonspor, geçen sezon olduğu gibi yine ilk mağlubiyetini Fraport Tav Antalyaspor'dan aldı. Tabii ki her takım gibi sahaya çıkarken Trabzonspor'un hedefi galibiyetti. Ancak kabul etmek gerekir ki akıllar çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag ile oynanacak rövanş maçıydı. Bu yüzden Abdullah Avcı 5 eksikle çıktığı karşılaşmanın kadrosunda oynama yaptı. Visca'nın sakatlığının ardından 11'de yer bulan Kouassi'nin yanında Abdülkadir Ömür ve Siopis'le yedek oturdu.
Böyle bir tercihin ardından sadece Djaniny ve Cornelius ile cılız ataklar geliştiren Trabzonspor bu kadro tercihinin hatasını ilk 45 dakikada pahalıya ödedi. Ev sahibi Antalya önce 14'te Fernando'nun müthiş şutuyla 1-0 öne geçti. Ardından 39'da Antalya, Vitor Hugo'nun Wright'a müdahalesiyle penaltı kazandı. Akdeniz ekibinde Wright topu ağlara gönderdi. Maçtaki etkisizliği gören Avcı alışılmadık bir şekilde ilk yarı bitmeden iki değişiklik yaptı ve oyuna giren Bardhi ile uzatmalarda durumu 2-1'e getirdi. İkinci yarı tam bir satranç tahtasına döndü. İki hoca da yaptığı değişiklikle oyuna hakim olmak istedi. Bulunan az sayıda pozisyonda Bartra'ya önce direkt izin vermedi. Ancak 72'de Trabzon, Antalya defansının hatasını affetmedi. Bardhi ikinci kez sahneye çıktı ve skora denge getirdi. Eşitliği yakalan konuk ekip bunu koruyamadı, Gökdeniz 82'de bulduğu golle takımını öne geçirdi. Oyuna sonradan giren Gökdeniz bir kez daha sahneye çıktı, skoru 4-2 yaptı. Wright ise sonucu 5-2 olarak belirledi.